Hepinize öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evde okçuluğuma nasıl çalıştığımı anlatacağım ve göstereceğim. Arkadaşlar ben öncelikle evde okum ve yayım olmadığını söyleyeyim. Çünkü atacak bir yer yok. Duvarı delmeye gerek yok. Arkadaşlar o zaman sizleri daha çok bekletmeden video geçeceğim. Ayrıca neyse. Video geçeceğim arkadaşlar. Video geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Şimdi geçebiliriz. Arkadaşlar şimdi ilk öncelikle Libre'yi bilenler vardır aranızda. Libre kanatın gücü diyebiliriz açıkçası. Kiriş çekeceğimizde zorlanabiliriz. Mesela ben pandemiden dolayı uzun zamandır yay çekemiyorum ve belli bir süredir, yani bir ay olsun, istersen 2 ay olsun, isterse bir hafta olsun arkadaşlar. İyi çalışmadığın sürece o libreyi bir müddet aradan sonra çekmekte zorlanıyorsunuz. O çekmeye zorlanmamak için onların bazı kiloları var. 5, 10, 15 kilo gibi kiloları var arkadaşlar. Onlar çekiyorsunuz zaten. Onlar da zorlanmamamız için yayı çektiğimiz, yani kirişi çektiğimiz kolumuz iyi bir güçlü olması lazım arkadaşlar. Ve ben de güçlü olması için şöyle bir tane dumbbell setim var. Zaten videosunu çekmiştim. Bu dumbbell setimde 8 kilo var. 8 kiloyla sağ elimi alıyorum. Şu şekilde indirip kaldırıyorum, indirip kaldırıyorum, indirip kaldırıyorum. Bunu 10 kere yapıyorum arkadaşlar. Sadece 10 kere. Ama 10 kere yapmakla bitmiyor tabii ki. 10 kere yapıyorum, 2 dakika mola veriyorum. 10 kere yapıyorum, 2 dakika mola veriyorum. Bir daha 10 kere yapıyorum, 2 dakika mola bitiyor yani. 30 kere yapmış oluyorsun. Onun haricinde benim bir tane pilates lastiğim var arkadaşlar. Pilates lastiği hocalarımın önerdiği okun ve yayın yoksa çalışman için en uygun şeylerden bir tanesi. Hemen onu da göstereyim. Pilates lastiğim bu benim arkadaşlar. Bu diğer pilates lastiklerine göre birazcık daha kalın. Ben tabii bunu ikiye katlıyorum. Kalın olması ne demek? Birazcık daha zorlaşması demek. Çekme ağırlığı zorlaşması demek.
Mesela arkadaşlar ben ne yapıyorum? İlk başta kafamı çeviriyorum. Kafamı bu şekilde çeviriyorsun arkadaşlar. Böyle başın çok şiddetli dönünce kadar bir çevir ama rahatsız olma. Ondan sonra özellikle sağ kolumuz şöyle yerleşmek için arkadaşlar. Özellikle sağ kolumuz çok önemli bu kısımda. Tabii sağ kolun önemli olduğu kadar sol kolumuz da önemli. Olimpik yaylarda, geleneksel yaylarda ilgili çok bir bilgim yok ama olimpik yaylarda çekiyorsun ve çektiğinde şu kolun, şu iki kolun şu şekilde arkaya geçmesi lazım. Rahat ve düzgün bir atış yapmak için geçmesi lazım arkadaşlar. Şöyle arkada durması lazım. Kürek kemiklerinizin birleşmesi diyebilirim. Ne kadar birbirlerine yaklaşırsa kürek kemikleriniz o kadar iyi olur diyebilirim sizlere. Şu şekilde yavaş yavaş ilk başta saat yönünde yavaş yavaş dirseklerimi bükmeden, dirseklerimi bükmek yok. Dirsekleri bükmeden şu şekilde çeviriyorum. Yavaş yavaş başlıyorum, sonra hızlanıyorum arkadaşlar. Dirseklerimi gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bükmüyorum. Bu şekilde bayağı yapıyorsunuz. Onun haricinde arkadaşlar şu şekilde çekme şey var. Bunlar birazcık ısınma hareketlerine giriyor spor. Spor yapanlar bilir zaten. Isınma hareketlerine giriyor. Şu sol bileğinizle dirseğinizin arka kısmına getiriyorsunuz. Şöyle yapmak falan yok. Ondan sonra şu şekilde yapmak yok. Nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Şu omzunuz çenenizin altına girmesi lazım. Şöyle iyice esnetiyorsunuz. Şimdi diğeri burada. Gördüğünüz gibi dirseğim burada. Bileğim de burada. Dirseğimin arkasında yani. Bu çok önemli arkadaşlar. Özellikle yay çekeceğimiz kolumuzda. Şimdi az önce dediğim gibi bu ısınma hareketlerini yaptıktan sonra şuna başlıyoruz. Bunlar yoksa 5 litrelik su bidonları iç su doldurup yapabilirsiniz. Aşağı indir kaldır, aşağı indir kaldır. Neyse. Isınma hareketlerini yapıyoruz arkadaşlar. Ve ardından pilates lastiğimizi şu şekilde ikiye katlıyorum.
İkiye katlıyorum. Pilates lastiklerinizin tuttuktan sonra geriye kalan şu uzunluğu var ya arkadaşlar. Tam şu dirseğinizin hizasında olması lazım. Mesela bakın, bu benim dirseğimin hizasında değil. Ve bu da zorlanacağım anlamına geliyor. Tabii ben yine de çekerim de. Mesela şöyle göstereyim. Ama şu şekilde dirseğinizin hizasında olsa daha iyi olur. Çekerim ben yine de bunu. Ama zorlayabiliyor. Şu şekilde en sağlıklısı dirseğinizin hizasında olmalı. Çekiyorum arkadaşlar. Ben tabii şu anda geleneksel yay, yani Osmanlı yayı tipi yapıyorum. Osmanlı yayında şu baş parmağınızı geçiriyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Elmacık kemiğinize kadar çekiyorsunuz. Gözlerinizi kapatmıyorsunuz ve geleneksel yaylarda çok beklemek, çok nişan almak falan yok. Çekiyorsun, hedef görür görmez hiçbir gözün kapalı olmayacak. Hedef görür görmez atıyorsun. Direktmen yani. Şimdi benim daha çok çalıştığım olimpik yaylar var. Olimpik yaylarla da şu üç parmağınız arkadaşlar. Yüzük parmağı, orta parmağı ve işaret parmağı. Şu şekilde şuradan geçiriyoruz. Ve arkadaşlar şurada bir yumuşaklık var. Ve şurada bir üçgen bir kemik var. O yumuşaklığı şu üçgen kemiğe oturtuyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Üç parmağımı şu şekilde taktım arkadaşlar. Bak. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde. Çekiyorsun. Tabii olimpik yaylarda bir gözün kapalı. Nişanını alıyorsun. Atıyorsun. Olimpik yaylarda en fazla 10 saniye bekleyebilirsin arkadaşlar. Geri kalanı artık senin kolunu yormaya başlar. Yorarsa da atışların yorgunluktan, stresten, titremeden iyi gitmez. Şimdi benim şurada bir tane hedef kağıdım var, görüyorsunuz. Ben normalde oraya nişan alırım ama sizin daha iyi görmeniz için o şekilde yapıyorum. Günlük bunu en az 50 tane çekiyorum, indiriyorum, çekiyorum, indiriyorum, çekiyorum, indiriyorum. Günlük en az 50 tane. Çektim. Tabii şöyle bırakıyorum da. İsterseniz bırakın, isterseniz bırakmayın. Şu şekilde göstereceğim şimdi sizlere. Ve bu şimdi bu ok atmasa bile şu hedef kağıdını nişan almanız iyi olur. Neden? Çünkü hedefe odaklanıyorsunuz arkadaşlar. Hedefe odaklanmak iyi bir şey. Hedefe odaklanıyorsunuz. Şu şekilde.
Ben şu anda geleneksel yay tipi kullanıyorum. İki gözümü de kapatmıyorum. Tam 12'yi görüp bırakıyorum. Şimdi olimpik yaylardaki gibi yapacağım. Bir gözümü kapatacağım. Nişanı aldım. Bırakıyorum. Bu şekilde gündelik çalışıyorum arkadaşlar. Tabi bunun haricinde şöyle kameraya getireyim. Tabi arkadaşlar bunun haricinde şınav çekiyorum. Çünkü şınav çekerken kollarınız gerçekten çok iyi şey oluyor, çalışıyor. Mesela indir kaldır, indir kaldır şu pozisyonu alıyor artık kollarımız. Ve o ok çekerken de bak şu şekilde bırakıyorsun normal. Çekiyorsun geliyor, bırakıyorsun normal. Aynı şeydeki gibi, şınavdaki gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sınavda çok etkili oluyor çalışmalarıma. Ben okçuluğuma günlük bu şekilde çalışıyorum. Zaten bir keresinde 20 metreden mi 30 metreden 20-30 metreden Konya 6.'sı olmuştum bir Konya müsabakasına katılıp. O şekilde. Video beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.